Aleyküm değerli Müslümanlar. Eûzü Besmele'nin manasını inceleyelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eûzü billahi mineş. Eûzü fiil muzari nefsi mütekellim vahde kalıbından gelir. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet vardır. Ve izâ qara'tel Kur'âne, Kur'an okuyacağın zaman festaiz, sığın. Kime? Billahi, Allah'a sığın. Kimden? Mineşşeytan, şeytandan, öyle şeytan gel racim, taşlanmış veya kovulmuş manası vardır. Taşlanmış şeytandan, kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. O yüzden biz e'ûzü, sığınıyorum ben kime? Billahi, Allah'a sığınıyorum. Kimden? Mineşşeytan, şeytandan, öyle şeytan ya racim, kovulmuş şeytanın şerrinden, taşlanmış şeytanın şerrinden, şeytandan Allah'a sığınıyorum. Peygamberimiz özellikle Haşr suresinin son 3 ayetinde Eûzü Besmele'yi şöyle söylemiş. Eûzü Sami' işiten demektir. Sami' işiten. Bu insan için kullanılır. Ama Allah için semi' kullanılır. Neden? Çünkü bu mübalağa ifade eder. Yani aşırı derecede her şeyi işiten, her şeyi işiten, her şeyi duyan, daha el-alimi, her şeyi en iyi bilen Allah'a sığınırım buyuruyor. İkincisi nedir? El-alim, en iyi bilen değil mi? Çok bilen, aşırı bilen, sınırsız bilen, sınırsız duyan. Bir de alim vardır. Alim. Sami' ve alim insan için kullanılır. Sami' işiten, alim bilen. Ama Allah Teala'ya semi' alim kalıpları ile kullanılır. Niye? İşinde aşırılık olduğundan, fazlalık olduğundan. Allah'a sami' ve alim ne zaman kullanılır? Cümle içerisinde kullanılır. Yani sami'ul gaybi, alimul gaybi olarak kullanılır. Gaybı işiten ve gaybı bilen Allah o zaman kullanılır. Ama başka türlü kullanılmaz. Diğer türlü es-semi' el-alim kullanılır. Her şeyi aşırı derecede işiten ve bilen Allah'a sığınırım. Kimden? Mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden. Şimdi Besmele'ye gelelim.
Bismillah. Değerli Müslümanlar, burada amil yoktur. Sadece harfi cer vardır. Yani kıyasi amilden bir şey yoktur. Fiil yoktur burada. Fiili kendimiz türetiyoruz. Yani ben bir şey okuyacağım. Kimin adıyla? Bismillahi, Allah'ın adıyla. İşte ben yolda yürüyeceğim. Kimin adıyla? Bismillahi, Allah'ın adıyla. Yani ci'tü, ben geldim. Bismillahi, Allah'ın adıyla. İşte başına getiriyoruz. Biz kafamızdan getiriyoruz. Yani ben bu işe başlayacağım. Şu işi yapacağım. Kimin adıyla? Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Öyle Allah ki Er-Rahman, Rahman olan, yani dünyada herkese nimet veren, acıyan, rahmet eden demektir. Yani ben zulmetsem de Allah Teala bana vaat etmiş, ecele kadar vakit vermiş, tövbe fırsatı tanımış. O yüzden bana karışmıyor. Rahim kelimesi de sadece müminleri bağışlayan demek, bu da ahirete mahsustur değerli Müslümanlar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.